Çakıcı deniyor.
Kim yazıyor bunu?
İşte onu soruyoruz biz de.
Ben nerede bileyim yani?
Tamam.
Hapishanede yatan adam yurt dışına. Siz ispiyoncu mu çağırıyorsunuz buraya? 25 yıldır bu ülkede yokum. Bir adamın ömründen 25 yıl bu ülkede yok.
Ek olarak şimdi bakın ispiyonla siz doğru söylemi karıştırıyorsunuz.
Ben değil. Biliyor musun? Nereden bileyim?
Bakın şu var.
Bana MİT'ten ilgili sor.
Alaaddin Bey, Alaaddin Bey bakın.
Bak. Bu ülkenin düşmanı bir tek PKK'lılar değil. İngilizler, Fransızlar, Almanlar. Ya istiyorsan beni istediğine tak, buraya tak, her şeye tak.
Alaaddin Bey. Alaaddin Bey, sert konuşmamıza gerek yok.
Ya ama şimdi polisten sorma.
Bakın, bakın siz ispiyon, ispiyon diyorsunuz ya.
Bak polisten ispiyon, ibnelik ondan.
İspiyon kelimesi